Baş tarafındaki bu vidasına şöyle ipimizi dolayacağız. Boncuklarımız hazır. Birer tane boncuk gelecek şekilde şöyle parmağımızı.
Hayat öğretir sabırla, umutla. Benim öğrendiklerim geleceğin anahtarı.
Merhaba. Bu gördüğünüz Miyuki bileklik dokuma tezgahında yaptım. Şimdi bu dokuma tezgahını nasıl hazırlayacağız onu anlatacağım. Hep birlikte çalışalım. Dokuma tezgahımız bu şekilde. Şimdi örneğimize bakalım. Bu 5 sıradan oluşan bir örnek. 5 sıraysa eğer biz tezgahımıza 6 sıra ip gireceğiz. Bunu bilekliğinizin sayısından bir tane fazla ip germemiz gerekiyor. Şimdi hep birlikte nasıl geriliyor onu görelim. Baş tarafındaki bu vidasına şöyle ipimizi dolayacağız ve bunu buradan sıkıca bağlayacağız. Şöyle yapalım. Buraya bunu böyle dolayalım. Bağlayalım. Birkaç düğüm atalım. Sıkı olmalı. Evet. Böyle düğümümüzü attık. Çevirelim. Şimdi bu çividen bu burgu tellerin arasından bu şekilde geçiriyoruz. Tam karşısından geçirelim. Ve bu arka tarafında da yine aynı şekilde bir vidası var. Buna dolayıp tekrar buradan, yani bir iki defa dolayıp tekrar buradan bu girdiğimiz ipin yanındaki telin içinden tekrar geri döneceğiz. Şöyle yapalım. Şimdi buradan gidiyoruz. Geldik. Vidaya girdik. Döndük. Döndük. Tekrar çıktık. Yandaki demirin içinden geçtik. Buraya geldik. Tekrar bu vidadan dönelim. Dönelim. Hemen yanındakinden gireceğiz yine. Karşıya. Tekrar buradaki vidadan döneceğiz.
Tekrar yanındaki demirden geri geçiyoruz. Geldik. Tekrar buradan dönüyoruz, dönüyoruz. Hemen yanındaki tekrar bir şeyden, demirden geçtik. Bu şekilde bilekliğimizin sırasından bir tane fazla ipimizi geriyoruz. Evet. 2, 4, 6 oldu. Evet, bizim bilekliğimiz 5'liydi. 6. ipi de geldik. Şimdi bunu burada birkaç tur döndürelim. Gerdiriyoruz tabii ki ipleri. Döndürelim. Sonra ipimizi kesip sıkı sıkı düğüm atacağız buraya. Birkaç kez düğüm atalım. Sağlam olsun. Evet, tezgahımız işleme hazır. Bakın bu şekilde. Bu her boşluktan bir tane ipimizi geçirdik ve olabildiğince gergin yaptık. Şimdi bu bilekliğimizi örnek alalım. Yani bakın mesela şuradan tek renk başlamış. 2, 4, 5 tane boncuk. Buradan 1, 2, 3, 4, 5 tane boncuk aralarına girecek. İşlemimize birazdan başlayacağız. Evet. Boncuk ipimizi boncuk iğnemize geçirdik. Tezgahımız hazır. Modelimiz önümüzde. Miyuki boncuklarımızı da hazırladık. Şimdi dokuma işine başlayabiliriz. İpimizi alttan alıyoruz. Bu tezgahın iplerinin altından geçiriyoruz ipimizi. Ve iğnemizle ilk birinci sıradaki boncuklarımızı iğnemize alıyoruz. 3, 4, 5 tane. 5 sıradan oluşuyor. Şu şekilde ipin alt kısmından biraz da pay bırakalım. Belki boyu kısa kaldığı zaman ilave üst taraftan boncuk ilavesi yapılabilir. O yüzden birazcık aşağıda pay bırakacağız.
Boncuklarımız hazır. Şimdi bu iplerin arasına birer tane boncuk gelecek şekilde şöyle parmağımızı, evet, yerleşti. Şimdi altta kaldı zaten ipimiz. Şimdi hemen bu boncukların içinden iğnemizi geçiyoruz ve iğnemizi çıkartıyoruz. Evet, birinci sıramız oldu. Şimdi bu baş taraftan bir tane düğüm atalım. Aynen bu şekilde. Şimdi iğnemizi yine ipin altından geçiriyoruz. Boncuklarımızı alalım. 5 tane boncuğumuzu aldık. Tekrar alt taraftan ipliklerin arasına bunu yerleştiriyoruz. Bakın bu sefer daha kolay yerleşti. Hemen üstten boncukların içinden iğnemizle geçiyoruz ve iğnemizi çekiyoruz. Evet. Çok güzel olmaya başladı bile. Oturdu. İlk etapta birinci ve ikinci sıra, özellikle birinci sıra biraz zor oluyor ama bundan sonrası çok daha basit. Evet, yine 5 tane boncuğumuzu alıyoruz. Bakın boncuklar altta. Yukarı kaldırıyoruz ve ipin arasına böyle yerleştiriyoruz. Parmağımızla alttan destek oluyoruz. Ve iğnemizi içinden geçiriyoruz. Ve ipimizi çektik. İğnemizi aşağıdan geçiriyoruz. Boncuklarımızı alalım. 5 tane aldık. Yerleştiriyoruz. İçlerinden geçiyoruz.
İğnemizi alttan geçirdik. Boncuklarımızı alalım. 5 tane aldık yine. Yerleştirelim. Alttan boncukları yukarı doğru itelim hafiften ve üst kısmından iğneyle boncukların içinden ama üst kısmından geçelim. Tekrar iğneyi alta aldık. 2, 4, 8, 9 sıra böyle yapıyoruz. Ben biraz ilerletip geliyorum. Dokuma tezgahında yapılan bilekliklerde desenler sürekli tekrarladığı için üst taraftan veya alt taraftan başlayabilirsiniz. Bu üst taraf olarak düşünerek bu şekilde başlarsanız daha rahat olur. Şu şekilde boncuklarımızı alttan iplerin arasına yerleştiriyoruz ve iğnemizle içinden geçiyoruz. Evet. Tezgahta dokuma bileklik çok kolay. Sadece sıraları dikkatli takip etmek gerekiyor, örnek çıkartırken özellikle. Şimdiden bilekliğinizi güle güle kullanın. Kolay gelsin.
Benim öğrendiklerim aydınlatır yolları. Her düşüş bir ders, her adım bir çaba.